Merhaba arkadaşlar. Galatasaray aradığı stoperi Meksika'da buldu. Scout ekibini araştırdığı ve Fatih Terim'den de tam not alan bu futbolcu henüz yirmi üç yaşında. Ama öncelikle Galatasaray'ın bunun için mali kaynak araştırmalı. Valencia'dan Galatasaray'a Marcao için tam on iki milyon euro teklif edildi. Galatasaray Marcao ve Luyindama'yı satıp yüksek bir gelir etmeyi planlıyor. Luyindama'ya İngilizlerden kanca var. Galatasaray bu iki futbolcudan elde edeceği gelirle gelecek vadeden ve parlatıp satabileceği futbolcular peşinde. Bunun için de yirmi üç yaşında olan ve sol stoper oynayan Cesar Montes için harekete geçti. Meksika basını ve Meksika kulübü bunu doğruladı. Futbolcunun menajerinden de bu doğrulama geldi. Yakın zamanda Galatasaray'ın forması geleceği konuşuluyor Meksika'da. Gelecek vadeden ve bir, birçok Avrupa kulübünün de peşinde koştuğu, özellikle Milan, Valencia gibi kulüplerin de peşinde koştuğu bir futbolcu. Bu tarz videolar için lütfen abone olmayı unutmayınız.